Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş Ersoy. Günün en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız efendim. Hemen başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Brezilya temaslarını tamamladı. Yurda döndü. Açıklamaları vardı. Toplumun hiçbir kesimini enflasyona ezdirmeyeceğiz dedim. Yeni asgari ücret için kritik mesaj verdim. Erdoğan'dan Cumhur İttifakı'na yönelik iddialara da yanıt geldi. Bahçeli ile aramızda anlaşmazlık ve fikir ayrılığı yok dedim. Terörsüz Türkiye hedefine işaret etti.
Türkiye hedeflerine doğru koşar adımlarla gidecektir.
Bahçeli'nin ardından Erdoğan'dan da aramızda anlaşmazlık ve fikir ayrılığı yok mesajı geldi. İttifak ortağıyla yaptığı son görüşmeyi anlatan Cumhurbaşkanı, gönül birlikteliğiyle inşa edilmiş bir ittifakımız var, kimse kendi naylon ittifaklarıyla karıştırmasın dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Brezilya'dan dönüş yolunda habercilerin sorularını yanıtladı. Bahçeli ile son görüşmesinde umut hakkının ele alınıp alınmadığı sorusuna ülkenin gündemindeki tüm konuları detaylıca ele aldık. Terörsüz Türkiye hedefimize giden yolda atılabilecek ilave adımları aramızda değerlendirdik yanıtını verdi. CHP lideri Özgür Özel'in birlikte pazara gitme çağrısı da vardı Erdoğan'ın gündeminde. Benim seninle gezmeye vaktim yok, hiç endişe etme, biz marketleri, pazarları boş bırakmayız dedi.
Endişemiz yüksek enflasyondu.
Enflasyondaki düşüşe dikkat çeken Erdoğan, asgari ücrete dönük rakam telaffuz etmedi ama yılı %44 enflasyonla kapatacağız, toplumun hiçbir kesimini enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi.
Dezenflasyon sürecimiz 2024 yılı Haziran ayından itibaren başladı ve 2025 yılında da devam edecek.
Kırmızı et fiyatlarının daha ulaşılabilir hale gelmesi için büyükbaş hayvan ithalatının planlandığını da duyurdu Erdoğan. Uruguay ve Brezilya'dan hayvan ithal edilmesi için talimat verdiğini açıkladı.
Correct that you shared a
Ve Ankara, İstanbul Büyükşehir Belediyelerindeki konser soruşturmaları, yargıyı işaret eden Erdoğan, yanlış yapmışlarsa bedelini ödeyecekler ifadesini kullandı.
Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda tam anlamıyla kızılca kıyamet koptu. CHP grubu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın komisyon salonuna girmesini engellemeye çalışınca olanlar oldu ve milletvekilleri karşı karşıya geldi. O anlarda Bakan Yerlikaya da bir hayli öfkelendi ve Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i arayarak bu saygısızlık kabul edilemez dedi.
Mecliste kayyum arbedesi çıktı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya zor anlar yaşadı. Milli iradenin kalbinin attığı adreste yine istenmeyen görüntüler vardı. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Bakan Ali Yerlikaya sunum yapacaktı. CHP grubu Esenyurt'a kayyum atanmasını protesto için toplantı salonuna girişleri engellemeye çalıştı. Seslerde, tansiyon da çok yükseldi. Yaşanan arbedede Bakan Yerlikaya, CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'la kafa kafaya geldi. Bakan Yerlikaya da o anlarda çok öfkelenmişti. Önündeki grubu iterek ilerlemeye çalıştı. Komisyon salonunun dışında başlayan arbede içeride de devam etti.
Yaptığınız terbiyesizliktir. Terbiyesizlik yapıyorsunuz. Terbiyesizlik yapıyorsunuz. Utanmazsınız siz. Çok utanmazsınız, çok. Ahlaksızlık yapıyorsunuz. Ne oluyor? Ne oluyor? Ahlak ne oluyor? Ahlak dışı bu, ahlak dışı. Olur mu böyle? Var mı böyle?
Tansiyon bir anlık düştü ama Komisyon Başkanı Mehmet Muş'un sözleri yeni tartışmanın da fitilini ateşledi.
Kadın milletvekillerini öne koymuşsunuz, arkalarına geçmişsiniz. Bakanın yerine oturun. Bir oturun yerinize arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Yerinize kadar. Kadınları öne koymak ne?
Gerilim bir türlü sona ermeyince bilinen formül devreye girdi. Komisyon Başkanı Mehmet Muş görüşmelere ara verdi.
Belediye başkanının anlamı şehir eminidir. Terörle siyaset yan yana gelebilir mi?
Yaşanan gerginliğe AK Parti cephesinden tepki gecikmedi. Sözcü Ömer Çelik, mecliste eşkıyalık kabul edilemez ifadesini kullandı.
Siz bizi eleştireceksiniz, biz sabırla dinleyeceğiz. Bizim de söylediklerimizi siz de sabırla dinlerseniz burası gerçekten mükemmel bir ortam olur.
MİT Başkanı İbrahim Kalın, Genel Başkan Özgür Özel'in daha önce talep ettiği bilgilendirme toplantısı için CHP Genel Merkezi'ne gitti ve yaklaşık 3,5 saatlik bir sunum yaptı. İbrahim Kalın'ın CHP'de olduğu anlarda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da Ankara turundaydı.
Sayın MİT Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelerek bir sunum yapacak ve bizim sorularımızı yanıtlayacak.
Beklenen buluşma gerçekleşti. MİT Başkanı İbrahim Kalın bu sabah CHP Genel Merkezi'ndeydi. Terör örgütlerinin faaliyetleri ve olası tehditlere ilişkin sunum yaptı. CHP lideri Özgür Özel geçtiğimiz günlerde bomba bir açıklamada bulunmuş, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş aleyhine bilgi toplandığını öne sürmüştü. Güvenlik kaynakları o iddiayı yalanladıktan günler sonra kritik buluşma gerçekleşti.
Son seçimlerin ikinci partisine verilecek bir bilgi varsa birinci partisinden niye esirgiyorsunuz? Bir sunum yapıyorsanız bu sunumu gelin bize de yapın.
Saat 11'de başlayan görüşme 13.20'de sona erdi. Özgür Özel'in ek bilgi talepleri MİT Başkanı İbrahim Kalın tarafından yanıtlandı. CHP kaynakları görüşmenin olumlu geçtiğini anlattı. MİT Başkanı CHP Genel Merkezi'ndeyken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu da Ankara turundaydı. Önce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la buluştu. Ardından mecliste CHP grubunu ziyaret etti.
Niye sürpriz olsun, biz hep görüşüyoruz zaten.
Özgür Özel ve İmamoğlu CHP Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Görüşmede kayyumlara karşı atılacak adımlar ele alındı.
Kumpaslara da boyun eğmeden nasıl bir yol izlememiz gerektiği konusunda çok kıymetli görüş alışverişlerinde bulunduk.
Evet, biraz önce getirdik görüntüleri ekranlarınızda. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda olduğu gibi mecliste genel kurulda da tansiyon çok yüksekti. CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın'la AK Partili Osman Gökçek sert sözlerle birbirlerini eleştirdi.
İstanbul Büyükşehir Belediyelerinin arabasını kendisine tahsis etmiş, buraya 200'ün üstünde defa buraya girmiş bir adamdır.
İBB'nin arabasını kullandığımı söyledim. Senin onun direksiyonuyla beraber boğazına sokacağım, onu da söyleyeceğim.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yardım kartlarıyla kendi başına jöle alan Gökhan Günaydın'dır. Bu iki.
Jöleyi sen bilirsin oğlum, ben değil. Ben jöle möle kullanmam. Senin gibi adamlar jöle gider. Senin gibi adamlar onlarla kullanır.
Teğmenlerin kılıçlı yeminine başlatılan soruşturma tartışılıyordu. Konu bir anda çok başka yerlere geldi. Genel kurulda tansiyon yine yükseldi.
Sen eğer o arabaya bindiğini ispatlarsak grup başkan vekilliğinden sadece istifa ediyor musun? Hadi gel göreyim seni. Hadi aa işte meydan.
Araç bana ait değildir. Araçta benim olduğuma ilişkin beyanda bulunmuştur. Yalan beyanda bulunduğu için ben onu işten çıkarttım. Sen onu satın aldın. Sen satın almayı bilirsin. Senin o verdiğin parayı da Senin boğazından teker teker çıkartmazsam Gökhan Günaydın değilim.
CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın'la AK Parti Milletvekili Osman Gökçek birbirlerini sert sözlerle hedef aldı.
Gökhan Günaydın bize ahlakı öğretecek son adamdır. Değerli CHP'li milletvekiller, size araba vermiyor Ekrem İmamoğlu ama Gökhan Bey'e araba veriyor. Bak aslında ben sizin hakkınızı da savunuyorum. Yani bu konudan dolayı beni alkışlamanız lazım.
İBB'nin arabasını kullandığımı söyledim. Senin onun direksiyonuyla beraber boğazına sokacağım, onu da söyleyeceğim. Allah seni de babana bağışlasın. İnşallah oğlun senin gibi olmaz.
Söz düellosu bitmek bilmeyince Meclis Başkan Vekili birleşime ara verdi.
Bu kadar açık söylüyorum. Sen kimsin lan?
Birleşime 35 dakika ara veriyorum.
HSK Güz kararnamesi yayımlandı ve 332 hakim ve savcının görev yeri değişti. Tayini çıkan savcılardan biri Ahmet Çolak'tı. Çolak hem Şampiyonlar Ligi masasındaki fenomenleri soruşturan hem de Polat çiftini hakim karşısına çıkaran savcıydı. Bakın nereye atandı.
Para durduk yere mi harcanır Engin? Enerji.
Kara para aklama, suç örgütü kurma, yasa dışı bahis, fenomenlerin para trafiğini araştıran, Polatları yargılatan savcının görev yeri değişti. Zonguldak'ta Çaycuma Cumhuriyet Başsavcılığına atandı. Dilan ve Engin Polat çiftini soruşturan ilk savcı Gökalp Kökçü'nün Erzurum'a tayini de çok konuşulmuştu.
Biz yeni gelmedik, geri geldik.
Onun ardından soruşturmayı Anadolu Adliyesi'nde Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nda görevli savcı Ahmet Çolak devralmıştı.
Savcı Çolak kısa sürede soruşturmayı tamamlamış, Dilan ve Engin Polat çifti hakkında 40 yıla kadar hapis sistemiyle dava açmıştı. Ayrıca başka fenomenlerle ilgili de yürüttüğü soruşturmalar vardı.
Hakimler ve Savcılar Kurulu güz kararnamesiyle onun da görev yeri değiştirildi.
Çaycuma Cumhuriyet Başsavcılığı görevine getirilmesi hakkında terfi değil tenzili rütbe yorumları yapıldı ama bir yandan da savcının bu tayini kendi istediği öne sürüldü.
Şimdi Türkiye'nin yakından takip ettiği soruşturmaların yeni savcısının kim olacağı merak konusu.
Akut'un eski başkanı Nasuh Mahruki hakkında yanıltıcı bilgiyi yayma ve yargı organlarını aşağılama suçlamalarıyla soruşturma başlatılmıştı. İfade vermek için Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na gelen Mahruki tutuklandı.
Tutuklama talep edildi mi efendim?
Hakkında yanıltıcı bilgiyi alenen yayma ve yargı organlarını alenen aşağılama suçlarından soruşturma başlatılmıştı. Bugün adliyeye ifade vermeye gelen Akut'un eski başkanı Nasuh Mahruki tutuklandı.
Nasuh Bey bir şey söyleyecek misiniz?
Soruşturma YSK Başkanı Ahmet Yener'e yönelik paylaşımları nedeniyle açılmıştı. Evde olmadığı için gözaltına alınamayan Nasuh Mahruki bugün avukatıyla birlikte Çağlayan Adliyesi'ndeydi.
Direkt nöbetçiye çıkalım.
İfadesinde neyle suçlandığımı bilmiyorum diyen Mahruki, nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklanarak cezaevine yollandı.
İşçi yeleği giydiler, kepçeyle mahallenin ortasında kazı yaptılar. Amaçları kendilerine belediye çalışanı süsü verip dikkat çekmemekti ama mahalleli bu numarayı yutmadı. Define avcıların şeytana şapka çıkartan planı boşa çıktı.
Bir tane kepçe geldi. İki tane fosforlu yelek giymişler, turuncu. Biz de belediyeden geliyorsun. İşte burada su kaçağı var, ona bakmaya geldik.
İşçi yelekli, iş makineli 5 kişi su kaçağı var deyip mahallenin ortasında kazı yaptı. Ama belediye çalışanı değil, define avcısı oldukları anlaşıldı.
Bir de yalan söylüyor, su akıyor diyor. Lan suyu göster diyoruz. Nereden akıyor?
Bu işi yapmaktaki cesareti nereden buldunuz?
Film senaryolarını aratmayan olay Isparta'da yaşandı.
Üzerlerinde turuncu iş kıyafeti olan 5 kişi akşam saatlerinde iş makinesiyle Kadri Bey Camii'nin önüne geldi. Soranlara su kaçağı var deyip kazıya başladılar. Başta herkes onları belediye çalışanı sandı.
Ama mahalleli dikkatliydi, durum şüphelerini çekti.
Tabii biz biraz saf ayağına yattık. Bir yarım saat kadar bunları izledik. Tabii biz kamera görüntülerini, fotoğraflarını falan çektik. Bir yarım saat bunları izledik biz ne yapıyorlar diye.
Sonra ekiplere haber verildi, gerçek çok geçmeden ortaya çıktı.
Şüphelilerin aslında belediye işçisi değil define avcısı olduğu anlaşıldı. Kazı yaptıkları işte bu bölgede daha önce tarihi lahit ve küp parçaları bulunmuş. Bu da onların iştahını kabartmıştı ve bu akıl almaz planı yapmışlardı.
Bir ya da 1,5-2 sene önce de burada bir camimiz çalışma olduydu. O çalışmada bir tane taş çıktıydı. Eski taşlardan. Ondan şüphelenerek herhalde arama yaptılar.
Şeytani planları ellerinde patladı. Biri kaçmaya çalışırken böyle yakalandı. Gözaltına alınan 5 define avcısı adliyeye sevk edildi.
Belaruslu ikiz kız kardeşler Niğde'deki Aladağların zirvesine tırmanacaktı ama yola çıkan dağcılar nasıl olduysa bir süre sonra sırra kadem bastı. Ekipler onları kurtarmak için seferber oldu.
İkisi de macera perest, ikisi de adrenalin tutkunuydu. Zirve tırmanışı yapan Belaruslu ikiz dağcılar bu pozu verdikten sonra kayboldu. Niğde'ye gelen Belaruslu Mariao ve Valentino Ivankova kardeşler Aladağlar'da zirveye çıkacaktı. 4 gün önce tırmanışa geçen ikizlerden bir daha haber alınamadı.
Konsolosluğun valiliğe bilgi vermesiyle arama kurtarma çalışmaları başladı ama kar kalınlığı ekiplere zaman zaman zorluk çıkardı. Son kez böyle görüntülenen dağcı kardeşlerden 2 günün sonunda iyi haber geldi. Belaruslu iki kadın Kayseri sınırında bulundu. Sağlık durumları iyi olan dağcılar tedbir amaçlı hastaneye kaldırıldı.
Yüzlerce kişinin milyonlarca lira dolandırıldığı Çiftlik Bank olayının bir benzeri Ankara'da yaşandı ve bu kez kurulan bank Hindi Bank oldu. Kurucusuysa bir memurdu ve en az 40 iş arkadaşından tam 50 milyon lira toplayıp sonra da kaçmaya çalıştı.
Hayali bir hindi çiftliği var olduğundan bahsediyor. Burada çok kar olduğunu söylüyor.
Hindi çiftliği kurdum, ortak olursanız kar payı alırsınız dedi. Kendisi gibi memur olan iş arkadaşlarını 50 milyon lira dolandırdı.
Hatta iş yerinde aynı odada olan iki kişinin birbirinden haberi olmadan bu sisteme dahil ediyor.
Ankara'da devlet su işlerinde çalışan bir memur iddiaya göre Diyarbakır'da hindi çiftliği kurduğunu söyledi iş arkadaşlarına.
Yavru hindileri alıp büyütüp daha sonra 3 ay sonrasında bunu satıp kar elde ettiğini söylüyor. Çiftliğin resimlerini gösteriyor şahıslara.
Ve onlar da o çiftliğe ortak olabilmek için yüksek meblağlarda o memura para ödemeye başladı. Ödemeler aslında bir bankanın garantisi altında yapıldı. Memurların verdikleri para 3 ay sonra alıcı hesaba geçecekti. Ama bilmedikleri bir yöntem vardı.
Krediler çektirmiş. Şahıs bu sistemi çok iyi bildiği için gidiyor bir saat sonra bu paraları iskonto dediğimiz yöntemle kırdırıyor. Kendi hesabına geçiriyor.
Şüphelinin uyguladığı sistem Ponzi'ydi. Yani yeni üyeler geldikçe üst taraftakiler bir miktar kar payı almayı başardı. Ama bu çok uzun sürmedi.
Bu sistemi anlamayan olan kişiler ben artık bir şey yapmak istemiyorum dediğinde de siz çiftliğe ortak oldunuz, biraz daha bekleyin diye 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 daha da çok ağın içerisine çekmiş.
Hindi çiftliği rüyasıyla yaklaşık 50 milyon lira kaptıran o memurlar daha sonra memur arkadaşlarının iş yerine gelmemesi ve telefonlara da çıkmamasıyla dolandırıldıklarını fark ettiler. Soluğu savcılıkta aldılar. Şüpheli memur Tekirdağ'da yakayı ele verdi. 50 milyon lira para bulunamasa da yaptıklarını itiraf etti. Sonra da tutuklanarak cezaevine gönderildi. Peki ortada bir çiftlik var mıydı? Bir hindi var mıydı?
Hayır, tabii ki de şu an için ortada herhangi bir çiftlik, herhangi bir hindi söz konusu değil.
İstanbul Sancaktepe'de bir genç gölette balık tutmak isterken bataklığa saplandı. Vücudunun yarısı bataklığın içinde çaresizce bekledi ve neyse ki o zor anlarına itfaiye son verdi.
Nasıl battın?
İki adım geldim, dört dedi girdi içeri.
Balık tutmaya geldim, balık olduk, yakalandık.
Balık tutma macerası hüsranla sonuçlandı. Karşıya geçen genç bataklığa saplandı.
Aslında buraya kadar bir şey yoktu. 1, 2, 3. adımda.
Başına gelenlere rağmen neşesini kaybetmeyen gencin adı Berat Can'dı. Sancaktepe Aydos Millet Bahçesi'ne balık tutmaya gitmişti. Başta her şey normaldi.
Normalden karşıdan karşıya geçiyordum. Buraya kadar geldim. Fazla bir bataklık yoktu. İki adım daha geldim.
Ama sonra bir anda kendini beline kadar bataklıkta buldu.
Tam geçiyordum. 2-3 adım löp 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 dedim. İçeri girdim, çıkamadım.
Biz de burada arkadaşlarla yürüyüş yapıyorduk. Birden hey hey diye seslerine, yardım seslerine geldik.
İhbarla gelen itfaiye ekipleri halat ve merdiven yardımıyla Berat Can'ı kurtardı.
Bir ayağını zorla, bir ayağını zorla.
Bartın'da ise derenin kenarında sızan adam evine gitmemek için 40 takla attı. Bir ara çakmağını telefon zannedip yakınlarını bile aradı. Polislerin sabrını o kadar taşırdı ki en sonunda özür dilemek zorunda kaldı.
Merkez 72-12, tamam ekibin kontamlandı mı?
Bekle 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 bekle.
O çakmakla ne yapacaksın çakma dur.
Hadi. Alo. Dur dur dur.
Dur oğlum.
Alo.
Çakmağı telefon sandı.
Dur oğlum.
Alo.
Cevap veriyor mu?
Bekle bekle bekle. Sen gelemiyor diyor mu? Dur bekle bekle dur.
Cevap verdi mi?
Dur dur dur.
Aradığın numaraya ulaşılmıyor.
Durup durup sarılmaya kalktı.
Sarılma.
Yok yok dur Hakan dur.
Niye sen iyi misin? Sen iyi tamam.
Eyvah.
Susmayıp durmayıp acıkıp ihbara gelen polislerin sabrını sınadı.
Bir tane şey.
Gidiyorum eve.
Köfte.
Eve gidiyor musun? Tamam hadi git, ben sana yarın ısmarlayacağım. Hadi gel.
Ev nerede ki?
Evini bilmiyor musun?
Ben biliyorum.
Anneni arayayım o zaman.
Ne ara?
Bartın'daki derenin kenarında hareketsiz yatan adamı görenler panikle ekipleri aradı. Şüpheli tanıdıktı.
Uyuyor mu, nefes alıyor mu anlamadım ki.
Hakan.
Gene yani.
Hakan bak polis geldiler, bırakacağız seni eve. Kızmış ya, bir şey yok.
O tüm şehre nam salan Eyvah Hakan'dı. Ayılır ayılmaz sabır taşı çatlatma şovuna başladı.
Hakan bir kendine gel.
Ben öyle buldum. Diyorum, öyle buldum.
Oğlum soğukta nasıl öldün sen? Biz gelmesek burada ölürsün lan soğukta.
Elinde kalmış.
Şöyle. Ha.
Sen dur dur.
Gel. Hadi yürü.
Şöyle diyorum.
Tamam hadi gidelim, hadi gel. Gel yoksa Emre'yi arayacağım, gel.
Onlar eve götürmeye bir türlü ikna edemeyince tanıdığı bir polis çağrıldı.
Konuşmadım,
ben geldim artık, yeter.
Hakan. Bak son kez soruyorum ben sana. Beni tanıyorsun. 112 getireyim mi, eve gitmek istiyor musun?
Eyvah Hakan en sonunda insafa geldi. Dakikalarca uğraştırdı. Ekipten özür diledi.
Affetmemi istiyor musun seni?
Bak ezan okunuyor.
He? Hayır hayır. Tamam, özürlü kabul edeceğim eve gidersen. Git. Söz mü? Söz. Söz söz.
Malatya şimdiye dek görülmüş en tuhaf yıkıma sahne oldu. 6 katlı binayı yerle bir etmek için yüksek desibel müzik açıldı. Kepçe yere vurarak ritim tuttu. Yetmeyince bir de taş yağdırdı. İşte o anlar.
Müzik son ses açıldı, kepçe ritim tuttu. O sırada biri de taş attı. Daha fazla dayanamayan koca bina yerle bir oldu. Sıra dışı, hatta tuhaf yıkımın adresi Malatya'ydı. Altı katlı bu bina iş makineleri tarafından yıkıma hazır hale getirilmişti. Son dokunuş eğlenceye dönüştü. Ortaya bu görüntüler çıktı. Araçtan müzik açıldı, korna çalındı. Kepçe yere vururken biri de binayı taşladı. Saniyeler sonra bina çöktü, ortalık toz duman oldu.
İstanbul Kağıthane'de turist çetesi kuyumcudan altın çaldı ve nasıl dolandırıldığını kamera kaydını izleyince anlayan esnaf bakın en çok neye şaşırdı.
Hiç beklemediğimiz bir şeydi. Rusça konuşuyorlardı.
Bu şekilde tırnakçılığı ilk defa görüyoruz.
Altın zincirleri avuçladı, yarısını kaşla göz arasında cüzdanına attı. Kuyumcudaki tırnakçı şeytana bile şapka çıkarttı.
Turist olduğu için güvendik. Hatta zincirlerimizi de onlara verdik.
Ömer Yağan kağıthanedeki dükkanına giren bir kadın 3 turisti görünce müşteri olduklarını düşünüp sevinmişti.
Bizden 22 ayar zincirleri istediler. Bize 750 bin liralık alacaklarını söylediler. Dolar ve euro çıkardılar. Önümüze bırakarak bahşiş verir gibi hareketler yaptılar.
Güven sağlandıktan sonra ikinci aşamaya geçildi.
Tam bir alıcı gibilerdi. Ağır olduğunu bize anlatmaya çalışıyor. Bizim dikkatimizi dağıtmaya çalışıyor.
Yan kesici kadın o kadar rahat ve o kadar profesyoneldi ki çalışanı konuşmaya tuttuktan sonra avucunun içindeki zincir altınların yarısını aşağı attı. İki tanesini de avucunun içinde tuttu ve ardından onu cüzdanının altına koydu.
Tırnakçı gördük ama altın tırnakçısını ilk defa görüyoruz böyle.
Çok hızlı, çok seri bir de yani.
Çok hızlı oldu.
Yan kesici kadın adeta sihirbaz gibiydi. Altın zincirler bir vardı, bir anda yok oldu. 3 yan kesici bu kuyumcuyu yaklaşık 350 bin liralık zarara uğrattı.
Para tırnaklığını gördük, dolar tırnaklığını gördük ama altını ilk defa gördük.
Ömer Yağan görüntü kayıtlarıyla birlikte polise gidip İtalyan kesicilerden şikayetçi oldu.
Çöp ev haberlerini birçok kez ekrana getirdik. Sıradaysa çöp araba var. İstanbul Kağıthane'de park halinde duran otomobilin içi dışı çöp dolu. Görenler hayret ediyor. Mahalleli ise koku nedeniyle perişan halde.
Arabanın yanına yaklaştıkça koku daha da artıyor. Arabadan çok pis bir koku yayılıyor.
Gelir yani, gelmez mi? Zaten içinde yaşıyordu. En son direksiyonda kendi mühitinde yatıyordu. Daha sonra orası da doldu.
Çöp evi aslında çok görmüştük fakat çöp arabayı ilk kez göreceğiz. Aslında daha önce biz bu arabanın haberini yapmıştık.
Çöp değil onlar. Yemek yiyecek, içecek.
Şu ileride duruyor, belediye yemek getiriyor kendisine.
Bilmiyorum artık belediyeye mi şikayet edeceğiz bunu, kime şikayet edeceğiz bilmiyoruz yani.
Bu arabanın her yerinde çöp var. İçi çöp, üstelik altı da çöp. Ve araç sahibi aslında bunların çöp olduğunu düşünmüyor. Daha önce böyle bir araba görmüş müydünüz içi çöp dolu?
İlk defa gördüm gerçekten. Yani kamyonet falan olur da araba da eski bir araba da değil. Yeni bir araba.
Hatta kullanılmamış bir araba. Aracın sahibi Yavuz Menekşe birkaç yıl önce evinden atıldı ve kendi aracına sığındı. İddiaya göre evinden atılma sebebi ise yine evinin çöp ev olmasıydı.
Hem görüntü kirliliği hem koku kirliliği, her türlü kirlilik var.
Araba sence kaça temizletilir?
10 bin liraya temizlenir ya.
Alır mısın peki?
Alırım canım, niye almayayım?
Bu arada şu bilgiyi de vermeden geçmeyelim. Arabanın kilometresi çok çok düşük. Hatta şöyle ki araba şehirler arası yol yapmadı. Hatta kağıthaneden bile çıkmadı. Bu halde versek kaça alırsın?
200'e alırım ya. 200 bin liraya alırım.
Bu halde versek 200'e.
Bu halde 200 bin liraya alırım. Çünkü piyasası şu an hemen hemen 400-500 lira.
Ölücü dedikleri bu işte.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Avrupa'da şampiyonuz efendim. Hangi konuda derseniz sinir, stres ve üzüntüde. Dünya listesinde de ilk üçe girdik.
Türkiye sizce dünyadaki en sinirli kaçıncı ülkedir?
İlk onda olduğu kesin.
Maksimum 3. sıradadır.
Bana ilk 5'te yer alır gibi geldi.
Türk toplumu olarak böyle gergin bir milletiz.
Avrupalıları solladı, Irak'ı, Afganistan'ı bile geride bıraktı. Türk insanı asabiyette şampiyonluğa oynadı.
Hadi ya, bu kadar mı çılgınız ya?
Global araştırma şirketi yine çok konuşulacak bir araştırmaya imza attı. Buna göre Türkiye %48 oranıyla dünyadaki en sinirli ikinci ülke seçilirken Avrupa'nın ise birincisi oldu. Peki siz şu an sinirli misiniz?
Evet.
Niye? Ben hep sinirliyim.
<laughs> Evet, bu soru karşısında biraz sinirlenmiş olabilirim.
Türkiye ortalamasının dışındayım sanırım. Hiç sinirli değilim.
Peki en çok neye ve kime sinirleniyoruz?
Hanım sinir ediyor bazen. Günlük kullandığı 25 bin kelimeyi aşıyor da onlar.
Hızlı yürümeye çalıştığımda yavaş yürüyen insanlara sinirleniyorum.
Niye kızar en çok?
Dediği olacak, dediği olmadı mı sinirleniyor.
Ben bir iş yaparken eşim fikir beyan ettiği zaman.
Hobileri bazen beni sinirlendirebiliyor.
Maşallah.
Araştırmalara göre dünyadaki en sinirli ülke %49 oranıyla Lübnan seçildi. Üçüncü sıradaysa Ermenistan yer aldı.
Yani çok şaşırdığım bir sonuç değil.
Dünyanın en gergin üçüncü ülkesi olan Ermenistan.
Show Ana Haber'in sonuna geldik efendim. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.